Hayırlı sabahlar. Cemaat ve tarikatlar konusu değişik şekillerde yine gündeme getiriliyor. Bir takım sapmış örnekler öne sürülerek 28 Şubat günlerinde olduğu gibi. Buradan bir takım genellemelerle cemaat ve tarikatlara karşı algı operasyonları devam ettiriliyor. Zaten epey zamandır yaşadığımız süreçte olup bitenler, yapılan yayınlar, karalamalar, algı operasyonları cemaatlerle ilgili epeyce bir insanın zihnini bulandırdı. Cemaatlere karşı önyargılı olanların önyargılarını daha da kuvvetlendirdi. Bilgisi olmayanların zihnine şüpheler düşürdü. Ve bu istikametteki çalışmaların son bir örneğini hafta sonu bazı yayın organlarında çıkan anket sonuçlarında gördük. Sonuçlara göre işte katılımcıların epeyce bir kısmı cemaat ve tarikatların kapatılmasından yana görüş bildirmiş. Daha yüksek oranda da cemaat ve tarikatları denetleyen bir kurum olmalı demiş. Şimdi bunların bu tarz sorularla zaten gündeme getirilmesi başlı başına bir proje olduğunu ele veriyor. Çünkü cemaat ve tarikatlarla soğuk bakan, onları tehdit olarak gören, tehlike olarak gören zihniyet eskiden beri var. Ve fırsatı bulduğu an cemaatlerin, tarikatların üzerine gitmekten geri durmayan bir anlayış bu. Bunun yeni bir versiyonuyla karşı karşıyayız. Şimdi bir ankette böyle bir soru olmaz aslında. Cemaat ve tarikatlar kapatılsın sonucu çıkarttıracak bir soru. Kaldı ki tarikatları Cumhuriyet'in başındaki o devrimler yapılırken, Cumhuriyet adı altında kurulan baskı rejiminin ilk dönemlerinde tarikatları, tekkeleri kapatan bir kanun çıkardı. Devrim kanunu hala 12 Eylül Anayasası'nın sonunda koruma altında. Ama bununla bir sonuç elde edilebildi mi? Tarikatlar yer altına indi. Yani olan bu. Ve şu anda yaşanan gerçeklerle anayasa arasında, anayasanın o korumaya devam ettiği devrim kanunu arasında bir uçurum var. Bir uyumsuzluk var.
Sosyal hadiseleri böyle anayasalarla, kanunlarla falan tanzim edemezsiniz. Sosyolojik gerçekler kendi sosyal kurallarıyla, kanunlarıyla şekillenir. Toplumun doğal akışı içerisinde şeklini bulur. Bunu dayatmacı ve baskıcı yöntemlerle bir şeye sokamazsınız, kalıba sokamazsınız. Onun için bugün tarikatlar hala var ve çok yaygın bir şekilde devam ediyor. Cemaatler daha da farklı. Tarikatların önemli bir kısmının cemaatleştiğini de söylemek mümkün. Bunlar hep sosyologların enine boyuna tahlil etmesi gereken şeyler. Cemaatler özellikle modern dönemde ortaya çıkan birliktelikler. Bunların en başında Risale-i Nur cemaati geliyor. Cumhuriyet döneminde Risale-i Nur eserlerinin telifiyle o eserleri okuyan insanların teşekkül ettirdiği bir topluluk. Sayısı 10 milyonlarla artık ölçülen, dünyanın her tarafında varlığı hissedilen bir cemaat. Ve bu cemaatin, cemaat mensuplarının kurduğu bir takım müesseseler olabilir ama cemaat manevi bir beraberlik. Bunun nesini nasıl kapatacaksınız? Bu bir tüzel kişilik değil ki. Yani cemaat mensuplarının kurduğu dernekler olabilir, vakıflar olabilir, işte şirketler olabilir, müesseseler olabilir. Onlar kendi kuralları çerçevesinde faaliyetlerine devam ederler. İhlal olduğu zaman zaten yaptırımlar da uygulanır. Ama cemaatin kendisi tamamen gönüllülük esası üzerine bir araya gelmiş insanların oluşturduğu bir cemaat. Siz bunu kapatmaktan nasıl bahsedebilirsiniz? Siz mi açtınız ki kapatabilirsiniz? Onun için bunlar abesle iştigal. Diğer bir konu, cemaatleri denetleyen bir kurum. Bu da sakat bir soru çünkü Türkiye'nin zaten şu anda içinde bulunduğu sistem, yönetim sistemi denetime kapanan bir sistem. Ve siyasetin iyice cenderesine girmiş, derin müdahalelerin kıskacına alınmış, tek adam rejimiyle birlikte, partili cumhurbaşkanı sistemiyle birlikte kendisi denetime kapalı olan bir sistemden nasıl siz cemaatleri denetlemesini isteyebilirsiniz, tarikatları denetlemesini isteyebilirsiniz? Burada da gene bir abesle iştigal söz konusu. Aslında cemaat bir ihtiyaçtır, cemaatleşme bir ihtiyaçtır. Üstad Bediüzzaman, zaman cemaat zamanıdır diyerek bunu ifade ediyor. Birçok yerde bunu tekrar tekrar. Yani şahıslarla bu işler gitmez. Esasen bir başka boyutu da işin insan psikolojisi, insan fıtratı cemaat ihtiyaç gösteriyor. Bunu Üstad bir mektubunda, daha doğrusu mahkemeye yazmış olduğu bir yazıda çok özlü bir şekilde ifade etmiş ve mana olarak o özetini aktaracak olursak, içtimai hayatın, sosyal hayatın bir temel taşıdır cemaat. İnsan fıtratının zaruri bir ihtiyacıdır. Robinson Crusoe gibi tek başına yaşayamaz. Aileden kabile, millet, İslamiyet ve insaniyet hayatına kadar uzanan hayat tabakalarında en lüzumlu ve kuvvetli rabıtadır. Manevi bağlarla insanların birbirine bağlanması. Her insanın kainatta gördüğü ve tek başına mukabele edemediği medar, zarar ve hayret hallere, insani ve İslami vazifelerin ifasına mani, maddi ve manevi sebeplerin hücumlarına karşı bir nokta isnat ve medar tesellidir. İnsanlar cemaat içinde moral bulur, manevi ihtiyaçlarını takviye eder, karşılar ve tek başına üstesinden gelemediği birçok problemi cemaatle aşmanın imkanını bulur. Ve dostluk, kardeşane cemaate toplanmak, hiçbir maddi çıkar mülahazasını araya sokmaksızın samimane, buna o kadar ihtiyaç var ki. Üstad yine bu dostsuz zamanda ifadesini kullanıyor ve cemaat mensuplarının birbirlerine tesellileri, bu dostsuz zamanın insan ruhunda meydana getirdiği yalnızlığı bu cemaat dayanışması ortadan kaldırıyor. Aile de bir cemaattir. Cami cemaati de aslında bu manada bir cemaat olabilse çok daha güzel olur. Sadece namazını kılıp dağılan insanlar olmamalı ve bu manaların yaşandığı bir birliktelik ruhu teşekkül etmeli. Ve cemaatte yine samimane, uhrevi cemiyet ve kardeşlik manaları vardır. Hem dünya hem din hem ahiret saadetlerine kat'i vesile olarak iman ve Kur'an dersinde halis dostluk ve hakikat yolunda arkadaşlık. Şimdi bu ihtiyaçların ortaya çıkardığı ve bu gerçeklerden kuvvet alan, bu gerçekler üzerine bina edilen bir cemaat manasını siz ne yaparsanız yapın ortadan kaldıramazsınız. Bugüne kadar yapmadığınız kalmamış zaten. Üzerine gitmişsiniz, baskı yapmışsınız, hapislere atmışsınız, içine fitneler sokmuşsunuz ama cemaat olgusu devam etmiş ve cemaatleri, hele hele işte Nur cemaatini kendi yolundan çevirememişsiniz, dağıtamamışsınız. Onun için böyle abes işlerle uğraşmayı bırakın, elinizi çekin cemaatlerden. Cemaatlerin problemleri var mı? Yok. Bu problemlerin de çoğu siyasetin ve derin müdahalelerin içlerine attığı fitneden kaynaklanan problemler. Bunların ayrıca konuşulması lazım. Bunları da ayrı bir yayın konusu yapalım inşallah. Ve bugün bu kadarla iktifa edelim. Yarın inşallah devam etmek üzere.